Tarafların beyanı alındı. Vesayeti verilecek olan çocuk Mert Güneş'in pedagog eşliğinde dinlenmesine karar verildi. Çocuğu alabilirsiniz.
Mert Güneş. Mert Güneş.
Kadir çok korkuyorum. Ya kardeşim beni istemezse?
Hakim sadece Mert'in kararına bağlı kalmayacaktır. İnisiyatif kullanacaktır, merak etme.
Sumru Hanım, her şeye hazırlıklı olmalısınız. Çocuğun kararı çok önemli. Merak etmeyin.
Mert Güneş, sen misin bakalım?
Mert'in adı Mert.
Lütfen siz sorunuzu sorabilirsiniz hakim bey.
Mert, şimdi sana bir soru soracağım. Sumru annenle mi kalmak istersin, yoksa ablanla mı? Mert.
İzin verin lütfen.
Mert Sumru anneyle kalacak.